Elleri, ah elleri, düşman ettin bana bütün elleri, ah elleri. Ah alırım dedin de aldattın beni, aldattın beni aman.
Evet, kolay gelsin hanımlar. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Olur mu? Biz de sizleri gördük daha mutlu olduk. Şimdi burası eski pazar. Bak bir anda şeyler değişti değil mi?
Bir tencereye yerim ben. Öyle de. Annem de.
Hanımlar elinize sağlık. Teşekkür ederim. Gel gel.
Malak.
Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten samimi olarak söylüyorum, çok Tebrik ediyorum.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Yani ama yaşatmamız lazım, markalaştırmamız lazım. Aynı zamanda da ticarileştirip bunu herkese sunmamız lazım.
Evet.
Sadece özel günlerde değil, yani arandığı zaman bulunur hale getirmemiz lazım.
Biz de onu istiyoruz inşallah.
Tamam.
İnşallah efendim, inşallah.
Onu bir konuşalım.
Afiyet olsun.
Hatta mümkünse Yazıköy'de bir yer ayarlayıp bence Yazıköy'de bile sunulabilir.
Biraz soğudu, kusura bakmayın.
Yazıköy'e gelsinler.
Evet, hem köyümüz işte, evet.
Değil mi?
Bir konuşalım. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Bereketli olsun.
Ayaklarınıza sağlık. Afiyet olsun. Çok güzel. Bunları tatmak ister misin?
Bugün Karabük Lezzet Şöleni'nde Ovacık olarak yerimizi aldık. Ovacıklılar Derneği Kadın Kolları olarak bugün kaypak, köy simidimiz, köy çöreğimiz, kuşburnu marmelatımız, kirem marmelatımız, erik marmelatımızı sunduk hemşerilerimize. Ve bugün Ovacık çok büyük bir rağbet gördü. Yani resmen Ovacık çıkartması yaptık Safranbolu'ya bugün. Çullu börekler, sütlü keşkekler. Yani hiçbir ürünümüz, masalarda hiçbir ürün kalmadı en son gördüğünüz gibi. E, hocam size e, sözü vereyim hatta. Kaypağın yapılışından kısaca bahseder misiniz?
Kaypağın yapılışı e, un, su, tuz ve yumurtayla hamur tutulur, mantı açılır gibi açılır, kesilir. İçine peynir, hatta yoğurt derler, kese yoğurdu derler, çökelek, e, kıyma da konabilir, ceviz de konabilir.
Çökelek değil mi hocam? Aynen.
Tereyağla servis edilir. Normal mantıdan en temel farklılığı bu.
Evet.
Bol tereyağıyla serpilir, e, servis edilir. Üzerine bol ceviz dökülür servis edilirken.
Bugün de yaklaşık olarak hocam standımızda herhalde iki tepsi kaypağı bitirdik değil mi?
Evet, iki tepsi kaypağı bitirdik.
Evet. Ben Ovacıklılar Derneği Kadın Kolları Başkanı Büşra Tunçkaya Büyüköztürk. Hocam Radife Aykutlu yine yönetim kurulumuzdan. Emine Akça yine yönetim kurulumuzdan. Biz beraberce bugün bir kadın dayanışmasıyla standımızdaki tüm ürünlerimizi bitirdik. İnsanlara sunma imkanımız oldu. Çok da güzel bir tanıtım günü geçirdik. Teşekkür ediyoruz sizlere de.
Teşekkür ederiz.
Adım Ali Filiz. kırk beş senedir bu mesleğin içindeyim. Bu firmada kırk beş senedir çalışmaktayım. Bugünkü etkinlik güzel geçti. İnşallah devamı da olur diye diliyorum. Biz lokumcu olarak bu etkinlikte bulunduğumuz için sevi- seviniyorum yani kendim adıma, firmam adına. Aynı şekilde devamını diliyorum. Sizler de mem- e, gelenler de memnun kaldıysa bize fazla bir şey söylemeye gerek kalmıyor. Öyle diyeyim. Bu Safranbolu lokumu, Safranbolu'nun tarihi fındık lokumu. Ee, ilk yani Safranbolu lokumu bu. Çeşitleri var bunun. Öyle diyeyim ben size.
Miyane helvamız vardı, çorbamız vardı, açlık çorbamız vardı.
Keşkek yok abla, bir de açlık var.
Ispanaklı bükmemiz vardı, ıspanaklı böreğimiz vardı.
Tamam bir.
Bu bizim senelerdir Yassıköy'de yaptığımız üzüm ve elma sirkesi. Tamamen doğal olarak yapıyoruz. Küpte ve fıçıda yedi ay bir sene bekledikten sonra sirke oluyor. Bu aşamada tamamen doğal olarak yapıyoruz.
Etkinlik memnunuz, gayet güzeldi. Katılımcılara teşekkür ederiz. Güzel bir etkinlik oldu.
Ben Yazıköy'ü, Yazıköylüyüm kendisi, kendim. Bayramlarda özel bu keşkeğimiz. Hafize Aşık Osmanoğlu. Adım da Yazıköy'de Keşkek Anne diye geçiyor şimdi. Biz bunu yıllardan beri yapıyoruz. Asırlık keşkek, keşkeğimiz. Bayramlara özel, böyle günlerimize özel yapıyoruz. Yiyenler buyursun yesin, yemeyenler gelsin yesin. Herkese afiyet olsun.